otuz soruda T Y T tekrar videosuna hoş geldiniz. Ne ne? Severiz. Peki ben tarzım değil hayatta. Köşeden anlatayım, böyle çıksın burası. Ne yapıyorsun? Suyu açığa çıkarıyorsun. Ne yapıyorsun? A T P'yi harcıyorsun. Nazdrovya, kaktolo, haroşa, davayı, davayı. Doğru değil mi? Bak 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 cümlelere bak. Parçala Behçet. Denklemin kıçında su kalıyorsa osmotik basınç ne yapmıştır? Artmıştır babacığım. Bu Ermancığım diyor ya oradayken. Oynatalım Uğur'cum. Sadece sesim geliyor. Melik Hoca yoksa ne olur? Renk değişmez. Geldim tekrar buraya. Renk değişir. Cevap kesinlikle ne burada? Yalnız üç. Hmm, yalnız üç. Al burada, al al. Yotla nişasta buluştu mu? Buluştu. Kalp. Kaldın. A mı B mi? A mı B mi? Bakacağız, göreceğiz. Ya Allah'ım, cahille uğraşmak kadar kötü bir şey yok ya. Kesin sınavı kazanacaklar. Bak yine dedim aynısını. Ne zaman kalemin kapağını düşürüp bu videoyu izleyen öğrenci olursa sınavı kazanıyor gençler. Bak yazın bir köşeye bunu.